İnsan Kaynakları ve İstihdam Tebrik mesajlarının okunması. Cumhuriyeti Mesleki Yeterlilik Kurumu Başkanı.
Demir çelik sektörü birçok sektöre lokomotiflik yapan önemli bir sektördür. Bundan kırk üç yıl önce yöremizde kurulan İskenderun Demirçelik A Ş bu yöreyi bugün Türkiye'nin en büyük sanayi bölgelerinden biri haline getirmiştir. Özellikle demir çelik sektöründe bu bölge, yani Doğu Akdeniz Havzası on beş milyon ton kapasiteyle Türkiye'nin en büyük demir çelik kapasitesine, üretim kapasitesine sahip bir yöre haline gelmiştir. Dünya Demir Çelik Örgütü'nün yaptığı bir çalışma sonucunda demir çelik sektöründe istihdam edilen her bir kişi yan sanayilerle birlikte toplam yirmi beş kişinin istihdam edilmesini sağlayacak şekilde üretim yapıyor. İstihdamı artırmanın yatırımdan geçtiğini hepimiz biliyoruz. Yatırım kararları da İsdemir'de geçtiğimiz günlerde üç yüz kişilik bir personel alımımız oldu. Yaklaşık dört bine yakın aday arasından seçtik. üç yüz kişi alacaktık. iki yüz on bir kişi seçebildik. Nitelikli insan gücü olmanın yolu çalışma adayı olan arkadaşların kendi şahsiyetlerinden kaynaklanıyor. Ne işi olursa yaparım abi olmamalı. Herkes bir işi çok iyi yapmalı. Eğer bir iş sahibi olmalı, olmak istiyorsak bir işi çok iyi yapmalıyız. Bunun adına meslek deniyor. Bu, ve bu mesleği geliştirmek için her türlü çabayı sarf etmemiz gerekiyor. Ediyor muyuz? Etmiyoruz. Örnek işte yakında yaşadık. dört bin kişinin arasından üç yüz kişi seçemedik. Personelinizi on iki aylık bir yılda bir ay çalıştırmıyorsunuz. Bir ay eğitime tabi tutuyorsunuz. Her kurumun bu kadar çok eğitime ayıracak parası var mı? Bizim yok şahsen. Ama yapmak zorundayız. İşveren ne istiyor? Eğitilmiş insan gücü istiyor. Kendisini yetiştirmiş insan gücü istiyor. Bir işi en iyi yapanlardan olmak için gayret gösterin.